Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bildiğiniz gibi uzun süredir Arduino ile ilgili eğitim videoları hazırlayıp YouTube'da ücretsiz bir şekilde yayınlamaya çalışıyorum. Bu bana büyük haz veriyor. Fakat geçenlerde şöyle bir şey başıma geldi. Bizim ya da benim çok basitçe bahsettiğim kavramlardan bazılarının anlaşılmadığını ya da temel bir şeyleri anlatmaya çalışırken kullandığım kavramlardan birilerinin anlaşılmadığını ya da tam anlamlandırılamadığını gördüm. Bunun için bir çözüm üretmeye çalıştım. Bugün yapacağım şey ya da bu videoda yapacağım şey elektroniğin temellerinden ya da dijital elektronikten bahsetmek. Dijital elektronik bildiğiniz gibi çok eskiye dayanmayan tarih. Bugün Boolean matematiğinden bahsedeceğim. Arduino'muzla Boolean matematiğini gerçekleştireceğiz ya da uygulayacağız diyelim. Çok temel seviyede, lisede gördüğüm seviyede anlatmaya çalışacağım. Tabii biz lisede görüp de üniversitede de üzerinden geçtiğimiz için bizim için çok anlatması, anlaşılması çok kolay oluyor. Ama bunları bir yerde kullanırken ya da kullandığımızda anlaşılamayabiliyor. O yüzden bir temelden başlayalım. Ne nedir ne değildir. Buradan gidelim. Boolean cebri aslında çok basit bir cebir. Biraz da Boole'dan bahsetmek lazım. George Boole isimli bir adam. İngiliz bir matematikçi, aynı zamanda filozof, aynı zamanda eğitimci. Onun bize bıraktığı bir miras, bulduğu, geliştirdiği bir matematik usulü. Çok basit, çok temel ama çok faydalı. Bizim bugün bütün bilgisayarlarda, işte bütün dijital cihazlarda kullandığımız elektroniğin temellerini bin sekiz yüzlü yıllarda atmış vatandaş. Biz de bunu kullanıyoruz. Bizim için vazgeçilemez matematik türlerinden bir tanesi. Bir takım işlemler yapmamız gerekiyor. Örnek vereyim. Dijital olarak çarpma, dijital olarak toplama ya da değilleme işlemlerini anlatacağım. Ha bu arada bu video tek bir video olmayacak. Bir üçlü seri yapmayı planlıyorum. Birinci, ikinci ve üçüncü videolar şeklinde. Birinci videoda not ya da değillemeyi ya da değil kapısını anlatacağım. İkinci videoda ve kapısını anlatacağım. Ve kapısı biraz çarpmayla ilgili. Üçüncü videoda da toplama ya da veya kapısı ya da O R kapısı dediğimiz kapıyı anlatacağım. Ve bunları Arduino üzerinde uygulayarak daha iyi anlamanızı sağlayacağım. Şimdi gelin isterseniz uygulamaya direkt geçebiliriz. Arkadaşlar önce not kapısı ile ilgili sembolü ve doğruluk tablosundan başlayalım istedim. Esas önemli noktalardan bir tanesi burasıdır diyebiliriz. Şimdi not kapısının soldaki sembolüne baktığımızda üçgene benzeyen bir yapı ve ucunda bir tane boncuk görüyorsunuz. Bu tam olarak not kapısı. Mantıksal not kapısının gösterimi bu şekilde. A tarafı yani solda, solda kalan taraf girişi temsil ediyor.
Q tarafı ise çıkışı temsil ediyor. Not kapısının bir girişi ve de bir çıkışı var diyebiliriz bu bilgiyle. Şimdi gelelim doğruluk tablosuna. Doğruluk tablosu da A ve Q şeklinde iki tane ifade. A girişinden eğer bir uygularsak Q çıkışından sıfır alırız ya da A girişinden sıfır uygularsak Q çıkışından bir alırız diyebiliriz bu ifadeyle. Şimdi isterseniz bir de elektriksel eşdeğerine bakalım kısaca. Elektriksel eşdeğeri de olabildiğince basit arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bir tane gerilim kaynağı, direnç, S anahtarı ve bir lamba bulunuyor. Devreyi V gerilim kaynağı beslemektedir. R direnci üzerinden lamba yanacağını tahmin edebilirsiniz. Fakat burada S anahtarına bastığımızda lambanın söndüğünü ya da direnç üzerinden gelen akımın S anahtarı üzerinden kısa devre olarak e, lambayı söndürdüğünü görebiliriz. Bu da e, Not kapısının çalışmasıyla ilgili. Eğer Not işlemi uygulanırsa lamba sönecektir. Eğer e, ya da S anahtarına basılırsa lamba sönecektir. E, basılmadığı sürece lamba yanacaktır. Bu da e, Not kapısı ya da değil kapısının çalışmasını ifade eder. Şimdi gelin isterseniz önce devre bağlantısına, ardından da Not kapısının kodlamasına bir göz atalım. Arkadaşlar elektriksel şemamız aşağı yukarı böyle. Arduino kullanıyoruz bildiğiniz gibi. iki numaralı uç gördüğünüz gibi butona bağlanmış durumda. Burada ben direnci pull down şeklinde bağladım. Direnç dört nokta yedi kilo ohm civarında kullandım gerçek devre üzerinde. İki tane çıkış var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi girişi temsil ediyor. Bir tanesi de çıkışı temsil ediyor. Bunlar üç ve dört numaralı pinlere bağlanmış durumda. Butona bastığımız zaman normalde ledlerden bir tanesi yanıyor olacak. Butona bastığımız zaman diğer taraftaki led yanacak. Yani invert edecek ya da başka bir deyişle notlayacak ya da değilleyecek. Yapmaya çalıştığımız uygulama tam olarak böyle düğmeye bastığımız zaman bir led yanarken diğer led yanmaya başlayacak. Şimdi gelin isterseniz bu işin farklı yöntemlerle bir de kodlamasına bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ekranda iki tane farklı program var. Bu sefer daha önceki videolardaki gibi değil. E, soldaki program farklı, sağdaki program farklı. Aslında aynı işi yapacaklar. Şimdi isterseniz hemen soldaki programdan ne yapacaklarını anlatalım. Şimdi void setup biliyorsunuz tanımlamalar için kullanılıyordu. ikiyi input olarak kullandık biz. Yani Arduino'nun iki numaralı çıkışını input olarak kullandık. üç ve dördü output olarak kullandık ki ledleri istediğimiz gibi yakabilelim. Burada Boolean hatırlıyorsunuzdur. Arduino tasarlayanlar ya da Arduino I D E'yi tasarlayanlar bool ya da boolean diye iki tane değişken, aynı şeyi ifade eden iki değişken. Bunlar o İngiliz George Boole'a yapılan saygı göndermeleri temelinde. Biz de bunu burada üzerinden bir defa daha geçmiş olalım. Önce bool tipi bir değişken oluşturuyorum. Bu bool tipi değişken sadece değil isminde ve sıfır ve bir sayılarını tutabiliyor içerisinde. Digital read ikiden biliyorsunuz ikiyi input yapmıştık yukarıdan. ikiden okuduğu değerleri değil değişkenine atıyor. Burada eğer if biliyorsunuz eğer demekti. Eğer değil, eğer bir ise, yani şu çift eşittir işareti bir ise anlamına gelir. Eğer bir ise digital write üçü bir yap. Yani üç, üç numaralı çıkışta bulunan L E D'i yak ve dört numaralı çıkışta bulunan L E D'i söndür anlamına geliyor. Eğer değilse, else değilse anlamında kullanılıyor burada. Yani değil değişkeni bir değilse üç numaralı pinde bulunan L E D'i söndür. dört numaralı pinde bulunan L E D'i yak. Sadece bu kadar arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer tarafa, yani bilgi isteyen tarafa, biraz daha ileri tarafa. Bunları biliyorsunuz zaten void setup'ı. Burada da aynıydı çünkü. Input giriş, iki numaralı giriş input, üç ve dört numaralı pinlerse çıkış olarak verilmiş. Burada önemli olan iki satır. Şurada dört satır ya da beş satırda hallettiğim şeyi burada iki satırda hallettim. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Burada digital write'ın ne anlama geldiğini biliyorsunuz. üç, üç numaraya ne yazacak? üç numaraya tamamen şunu yazacak. Digital read iki. Yani iki numaralı pinde okuduğu değerleri bir mi sıfır mı neyse onu yazacak. Ya bir olabiliyordu biliyorsunuz butonda ya da sıfır olabiliyordu. dört numaralı değerde ise işte burada esas bu videoda esas anlatılan not değişkeni ya da değil değişkeni ya da sembolü, bu ünlem işareti okuduğu değerin tersini al anlamına geliyor. Yani dört, dörtte de iki numarada okuduğun değerin tersini dört numaralı pinde bulunan L E D'e yap. Yani, yani eğer butona basılmışsa söndür, işte basılmamışsa yak gibi bir ifade var. Bu şu dört satırda ya da beş satırda ifade edilen şeyi biz burada iki satırda halletmişiz. Şimdi gelin bir de bu programın çıktısı. Bu arada her iki program da aynı çıktıyı veriyor. Bu programın çıktısına da bir göz atalım.
Arkadaşlar devremiz hazır. Butona bastığımızda yeşil led yanıyor. Çektiğimizde kırmızı led yanıyor. Yani değilleme işlemini yapıyoruz. Bastığımızda gördüğünüz gibi ya da notlama işlemini, invert işlemini yapabiliyoruz. Bunları kelime olarak, invert olarak, not olarak, değilleme olarak ya da değil işlemi olarak kullanabiliyoruz. Umarım birileri için faydalı olur arkadaşlar. Eğer video ile ilgili sorularınız ve yorumlarınız varsa videonun altında yorumlar kısmında sorarsanız şu ana kadar hemen hemen herkese cevap vermeye çalıştım. Cevap verdim. Size de muhtemelen cevap veririm. Şimdilik görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.